Meryem Şura. Hadi kızım in o arabadan. Bak buraya ne kadar güzel çikolatalar gelmiş. Noel Babalı çikolatalar gelmiş. Yılbaşına özel sürprizler gelmiş. Görüyor musunuz? Çok güzelmiş. Çok beğendim bu çikolataları. Meryem bunlardan alalım mı anneciğim?
Arkadaşlar bunlardan peynir.
Peynir değil kızım bunlar.
Peynir.
Hayır anneciğim, çikolata bunlar.
Hayır, bir tane arkadaşlar görmüş.
Hayır anneciğim, gel bak burada ne kadar güzel. Bak bunlar nereye takılıyor biliyor musun? Noel ağacına takılıyor.
Yok.
Evet, onun için bu iplikleri varmış. Ay siz buna bakın. Acaba bunun içinde?
Ha, bu sürpriz yumurta. Bunu geceleri partilerde kullanıyorsunuz. Bunu yani böyle sütün arasına dolduruyorsunuz. Çikolatayı dolduruyorsunuz.
Ne dediğini anlamadım ama güzel bir şey anlattığın kesin.
Böyle
Bence. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel çikolatalar gelmiş. Yılbaşına özel. Bakın yıldızlı çikolata. Bak Noel babalı çikolata. Meryem bak bunları Noel ağacına asılıyorlar biliyor musun?
bir tane açayım mı?
Bir tane açma anneciğim. Eğer almak istersen kasada alalım. Bak burada dev bir Noel Baba varmış. Yanında da 3 tane top çikolatası varmış. Bunların fiyatlarını acaba nelermiş? Bunlar mı acaba?
Bunu alalım mı?
Hayır değilmiş bunların fiyatları. Bunlar yılbaşına özel gelmiş anneciğim. Bunlar özel seri çikolatalar.
Bence bunları alalım.
Görüyor musun? En çok bunu mu beğendin?
Evet.
Tamam o zaman onu alalım. Başka ne istersin? Bir de bunu alalım mı? Bunu gelen arkadaşlarımıza veririz. Minik minik çikolatalar. Olur mu? Hadi ondan da bir tane alalım.
3 tane alalım.
Hayır bir tane alalım. Bir tane de şunu alalım Meryem.
Hayır, bayramda kullanalım.
Bak şunu alalım. Meryem şunu alalım. Denemek için alalım. Biz denemek için alıyoruz. Bunların hepsini mi aldın? Tamam o zaman ne aldım bakayım. 2 tane bunlardan aldım. Mini çikolatalardan. Bir tane Noel Babalı. Bunun içinde sürpriz hediye var mı acaba diye merak ettim. Onun için alıyorum. Bunun içindekini de merak ettim. Acaba bunun içinde de sürpriz var mı? Bunu da alalım.
Arkadaşlar bunun içine de al.
Onu da mı alalım?
Evet, bunun içinde sürpriz var.
Tamam, o da sürpriz yumurta. Tamam, başka bir şey almamıza gerek var mı?
Peynir, peynir bu.
Hayır anneciğim, bunlar çikolata. Bak bir de patlayan şeker alalım. Olur mu?
Bir tane de bundan.
Tamam, bir kalpli çikolata bir de şeker alalım. Hadi atla arabana da gidelim. Ya Meryem doymadım bir çikolatalara ya. Acaba bunların fiyatları ne kadar merak ettim. Kasaya gidelim de öğrenelim.
Dur.
Hadi hazır mısın? Bindin mi arabana? Araba kalksın mı?
Kalktı.
Hadi o zaman kasaya doğru gidiyoruz.
Ay, dur, dur, dur.
Ya yine ne gördün ya gitmeye yakın.
Meryem şuraya arabaya bile bindin, hala bir şeyler alıyorsun. Ben bir an önce uzaklaşayım da Meryem almadan. Aman aman aman. Ya arabadan düşersin öyle. <laughs> Ya görürsün. Öyle aç gözlülük yaparsan, her şeye saldırırsan başına bu gelir. Sana zaten yeteri kadar çikolata almıştım. Hala bir şeyler alma peşindesin. Çabuk bin arabaya, gidiyoruz. Tahacığım, Meryem bir sürü çikolata almış.
Bakayım.
Sen onları ne yap biliyor musun?
Hepsini
Yerine koy.
Geç koyalım.
Tacım çaktırmadan koysaydın ya. Hadi sen arabaya bin de gidelim Meryem.
Hayır.
Hayır hayır, bırakmayacağız, alıyoruz. Hadi Meryem arabasına binsin de biz bunları al kasaya gidip ödeyelim.
Hayır, görüyorum. Görüyorum.
Ya Meryem ya, tamam hadi gidelim hadi. Abisi koyma yerine, tamam mı?
Tamam, hiç koymam.
Hadi. Sen önüne bak, kaza yaparız yoksa bak. Aa bak kaza yaptık, gördün mü? Çabuk arabaya bin yoksa kaza yapıyoruz. Hadi. Ya sen onu kandırabilir misin Tacım ya, bu kadar ürün almış. Hadi şoför hanım, önüne bakın. Ama siz arabayı kullanmazsın da araba kaza yapar. Bak götür bakayım Ta, götürebilecek misin? Hadi gidelim kasaya çocuklar. Meryem.
Bence Meryem'i burada bırakıp kaçalım.
Aa hadi o zaman.
Hadi.
Bir, iki, üç. Kaçalım. Kaçalım, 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 kaçalım. Tamam tamam, şaka yaptık, şaka yaptık. Şaka yaptık, şaka yaptık. Tamam tamam.
Ama bir de çikolata. Bir de çikolata.
Tamam hadi. Tamam hadi gelin, hadi gelin. Çikolatalarımızı alıp gidelim. Tamam arabaya bin, gerçekten alalım hadi. Hadi bin arabaya, gidiyoruz. Yok gerçekten gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Önünüze bakın yoksa kaza yaparsınız. Bak yaptınız, gördünüz mü? Sürekli sürekli reyonlara çarpıyorsunuz hadi. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim Tacım. Hadi gidelim. Ya sesini mi duyuyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Tamam hadi kasaya doğru gidelim hadi. Hadi Tacım sen arabayı sür, biz kasaya doğru gidelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Biz kasaya doğru gidiyoruz. Meryem bize göz açtırmıyor.